Herkese selamlar. Bugün Back 4 Blood'ın ilk izlenim oynanış videosuyla karşınızdayım. Gicaas Kaan'la beraber oyuna girdik. Ön izlemlemelerimi, gözlemimi aktarmak gerekirse oyun benim için adeta mükemmel olmuş. Özellikle bu son zamanlardaki oyunsuzluk böyle duygumuza böyle bildiğin gen basmış. Left 4 Dead'in daha gelişmişi, vuruş hissiyatının çok yüksek olduğu, oyunun sıkmadan akıcı bir şekilde devam ettiği çok güzel bir yapım olmuş. Siz de zaten videolarda izleyip görüşünüzü belirtirsiniz. O zaman videoya geçelim.
Tamam, Ahmet de geldi. Şimdi ne yapalım?
Oh, great. Just wonderful.
Sefere devam et. Dirilme. Sefer tamamlanamadı. Deneyelim mi bir daha şeyi? Devam yok diyor bu da amına koyayım burada ya. Acemi mi amansız mı?
Ya Cemi'den deneyelim istersen ya.
Look what the cat dragged in.
Abi bence deneyelim, bir şeye bakalım en azından. Diğer bölüm geliştiririz en kötü, değiştiririz.
Bence de.
Hakkın var mı? Yani öldüğümüzde buna da hak yoksa amansız oynarız. Ama hak...
Olur olur, go.
Zaten diğer el değiştirebiliyoruz diye hatırlıyorum ya.
Sen ne tatlıymışsın lan öyle.
Ben kim oldum ki? Kız mıyım ben?
Sen değişik bir şeysin ya.
Geç abi burayı.
Geç.
Annoslar amansız oynadı. 2 hak vermiş onlara. Bölümden bölüme veriyor olabilir belki. Bizde hiç vermedi. Aa ulan bir dakika. Ama daha demin biz botlarla başladık. Acaba başkalarının oyununa mı giriyoruz diye dedim de. Bak daha demin karakter seçtirmedi mesela bize.
Evet.
Acaba başkalarının oyununa mı girdik?
Ha bak, ekstra takım canı diyor mesela bu yaşlıda, temizlikçide.
Ben onu aldım.
Temizlikçiyi mi aldın sen?
Ben takım canı vereni aldım.
Ben de onu aldım. Destere seçtim ben
Deste meste ne ya?
Yok, Ahmet Walker'ı aldı.
şu an mesela.
Kitledim. Ahmet LeBron James'i aldı.
Dedim ben de.
Tamam, ben N'i aldım. Ha bak, kuşlar yok mesela bunda şu an. Numune kalıbı verdi sadece, tamam.
Yok, kuşlar oluyor yine ya.
Kartlarını seç.
Yok hayır, kuş kartını vermedi mesela bana şu an.
Yok o görev o görev. Onlar görev mesela numuneyi alarak ilerle. Onu alıp bölüm sonuna yetişmen lazım.
O güzel bir kart aldım ben.
Canın kritik seviyedeyken birini öldürmek bir canını yeniler. Al lan bunu alacağım ben bu sefer.
Hazırım ben.
Ekstra takım canı. Tamam, ben de hazır verdim.
Aa bak mesela bu sefer 250 parayla başladık.
What the fuck are we gonna do? They're everywhere!
Hmm.
We better call this into Phillips.
Bence biz daha demin başka birinin oyununa girdik, sonra oyundan çıktı onlar.
Rover 2, this is Hope 1. Do you copy?
Silahı, tabancayı farklı bir şeyle
This is Rover 2 to Hope 1. Over.
Need all cleaners back at
değiştirebiliyor muyuz?
Evet.
the Ville, pronto.
Evet, satın alabiliyorsun ama paran olması lazım.
Hard copy?
On our way.
Up one out. Go.
Aa, tabancayla
Ben şey
You heard the general.
değişmiyor ama.
almayacağım.
Ben bir tane pompalı aldım arkadaşlar.
İkinciyi değişmiyor. Birinciyi değişiyor sadece. Bak şeyi almayı unutma.
Yanlışlıkla.
İlk yardım, iyileştirme, şok cihazı. Sakat ya da ölü takım arkadaşını hızlıca diriltir. Cephane çantası. Ben bir tane ağrı kesici aldım.
I'll take this.
Bir de
Ben cephane çantası alıyorum.
Abi cephane çantası al bence de.
ben de
İsterseniz bir de defibrilatör alın isterseniz.
Ben ilk yardım aldım, bitti param.
tamam, ben defibrilatör aldım.
Bu arada şey diyeceğim.
Heh.
Ağrı kesici geçici can veriyormuş. Sargı bezi canınızı yükseltiyor.
He tamam evet. Bu arada bizim eleman yine gitti anasını satayım.
Bir M4'ü saldım, pompalıyla oynuyorum.
Yerden buluyorsun silah zaten ya. Bak push buradaki silahı almış hemen.
Şeyi neyle geçiyoruz? Var mı?
We mean this. Do we have a plan?
Bıçak bıçak sopa.
Or are we,
2.
Bunlar da mı satın alın?
winging it as
Ha,
1 2.
usual?
şeyle.
Lan bu ne amına? Ananı sikim bak geldi bu ya. Bu hemen geldi ya.
Well,
Sandık açıyorum.
Nereye gitti lan bu?
Fire! Oh, sorry! That's probably smart, right? See anyone's name on it.
Bura kırılmıyormuş.
Abi şey de çok kötü ama ya. Yani ya sargı bezi ya ağrı kesici. İkisinden birini seç diyor oyun yani.
Evet. Ne pompik. Geliyor dev geliyor.
Geldi dev geldi.
Quit that doofus!
Of.
Allah!
One really gets hurt!
Ananı sik.
Ugh!
Kardeşim iyi misin?
Covered in this shit!
Bir tane daha geldi.
Oo bir tane daha geldi.
Öldü. Easy.
Friendly Fire var mı?
Ama bu sefer yok bunda.
Var.
Bunda az.
Çabuk ölüyorlar.
Yok pardon bunda hiç yok. Ama bunun sebebi şey de mi acaba işte ona bir bakmak lazım. Hepimiz aynı anda sıkıyoruz diye mi yoksa acemi diye mi?
Sıkıyorum yukarı.
Hakka bağlı gerçi ya.
Aa, sıktım bizim bota gitmedi mermi mesela.
Hak şeyse amansızda da oynar.
In your face!
Tamam o zaman şeydir.
Burada bir chest açıyorum.
Aleykümselam hoş geldin.
Çok cihaz aldım.
Mm-hmm.
Yalnız kafayı patlatma efekti çok
Bak
Ağrı kes.
tatlı ya.
bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Can't lie. This ain't good.
Ses var.
Ain't good at all.
Come on.
Yukarıdan atlayacak. Atladı.
We need to keep moving.
Allah!
Ananı sikeyim. Tam bu da patladı.
Abi bu biri yanındayken direkt patlıyor bu. Aa, bir şey diyeceğim.
Sandık açıyorum. Game Pass'te var oğlum bu oyun.
Bir şey diyeceğim.
I could use
Biz şey oynamıyor muyuz?
Oy. Heh. Ne?
Acemi.
Evet.
Burada kutular falan yok.
Evet işte onlar etkili olabilir.
Saçma değil mi? Acemi'de kutu olması lazım aslında burada. Direkt yeniliyorduk. Mermiler yok mesela bak.
İşte herhalde bunda yeter size bu kadar diye devam ettirmiş. Ben bir silah aldım ama deneyeceğim bunu.
Biri geliyor da. Pompik güzelmiş ya.
Ya buraya sopa amına korum senin de amına pat pat pat.
Senin de ömrünü.
Senin de bu dur la bu bizden.
Ya vur anında amına koyayım vur.
Ona öyle vuramayız.
Aa, çok güzel.
Ananı sikeyim burada.
Allah! Buna vurulmuyormuş.
Kolunu kır. Tam bu öldü.
Ne oldu? Bir şey
Oğlum
Arkada bizim botu götürdü biri.
oldu.
amına koyayım her yerden geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Allah büyük geldi.
Ananı sikeyim. Bir tane daha büyük var orada.
Ben ne yarraktan bir silah almışım ya.
Tamam gel gel öldü.
Ne boktan bir silah almışım ben ya. Geldim.
Yeah, and don't come back, you hear?
Canlarınıza dikkat edin de. Bir daha bizim çocuk
Bizim mal nerede?
Ağrı kesici içiyorum.
nerede? Bizim çocuk.
Need to patch
Aşağı gitmedi
Ben onu...
myself up.
Aşağı aldı onu ya şey.
düşmeyin de.
E tamam onu... Ha o kopmuş lan.
I'd watch that ladder if I were you.
Kopmuş mu?
Fulya
Wouldn't be
İyi güzel boş ver
bize
the first
siktir et.
hostlamış. Fulya'dan gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
cleaner we lost on.
Just what I wanted.
Selamlar. Oyundan ayrıldım mal. Ben onu nasıl yenili ayağa kaldırabiliyorum acaba?
Bota geçti. İnelim mi aşağı yanına onun?
Ha tamam aşağıda aşağıda. Nemesis bizi 313 kişiye de basmış. Hoş geldiniz.
Geliyorum aşağı.
Kuş var mı? Dur kuşlar var abi bir dakika. Abi al sopayı eline. Yavaş yavaş gelin abi.
Tamam aldım.
Hiç vurmayalım bakalım ne olacak.
Let's say no.
Ben şu kızı bir kurtarsam.
Anyone still out there?
Hiç inme bence siktir et ölsün orada.
Help. They've got us trapped.
We're here.
Bence bunu kurtarırız ya.
Oh, thank God.
Bak şimdi bak.
We thought we were the only ones left.
Bak şimdi bak nasıl kurtarıyorum.
We could really use some assistance. We're pinned down in the old...
Bayağı kurtardın ha.
Dur lan dur bak.
Nereden baksan.
Bak bak bak. Sakin sakin.
Geldi geldi amına koyayım.
Geliyor.
Çaycı hoş geldin.
Allah!
Ananı sikeyim.
Aman koduğumun çocuğu.
I'm going in.
Nice work, my little peep.
Yukarıdan biri gelecek.
Mermi harcamayın ya. Vurun ağızlarına.
Fix this up.
Home run, motherfucker.
Amına koduğum. Aa burada dev var.
Çok güzel sövüyor bu arada ya.
Geliyor bu geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Holy holy moly.
Öldü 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 öldü.
Tamam bu da öldü.
Ben mermi harcamayacağım.
Bota komut verebiliyor muyuz bilmiyorum ki.
Kuşlara dikkat, kuşlara dikkat.
Oraya git buraya git.
Verebiliyorsun.
Kuşlar. Kuşlar ne yapıyor?
Mı?
Come on, let's go.
Buraya gitti bakayım. Kuşlar havalanınca sürüyü harekete geçiriyor.
Sürüyü harekete geçiriyor.
Arkanızda.
Büyük geliyor. Bana gelme.
Gel arkanda.
Patladı tamam.
Tamam patladı.
This shit burns.
Ben arkadan bir şey yedim.
Trying to get yourself killed?
Oğlum pompalı 5 tanesini aynı anda indirdi.
Hissetmedim.
Bak, pompalı güç.
Burada bir içerisi vardı. Ha, gelin gelin içeride bir şeyler oluyor genelde. Gelin.
Need a little light.
Entering the building.
Öl bakayım. Hop.
Oh, yeah.
Heh, alın mermi falan.
Ha, chest açtım burada.
At. İndirdim.
Oh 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 oh.
Molotov kokteyli aldım.
Arkadan ne yedin acaba? Yarrak yedim kardeşim.
Defibrilatör var burada.
Bende var o zaten. Yo pardon benimkiymiş. Aldım geri.
Alet takımı atmışsın sen.
Ben bir dakika şey alacağım. Bandajı basacağım sonra
Don't worry about me.
Ağrı kesicini çalayım mı?
o hareket şeyi alacağım. Yok bak geri aldım.
He ben
Aa bende yok lan dur bir yerden bulursak şey yapalım.
Şu bombayı alın bombayı bak.
Molotov var bende.
Ha, alayım ben.
Be needing this.
Aldım.
Watch out. Oh boy.
Ha geliyor. Zıpladı.
Sağda iğrenç bir ses var.
Evet geldi.
Bu yukarıda çıkıyor ya.
Cover me.
Gun strike.
Gel baba.
Patladı.
Gotta reload.
Bunu zamazingosuna vuracaksın ya.
Tamam.
Patlayan yeri var ya.
Evet evet öyle öyle.
Koluna mı?
Öyle evet.
Aynen.
Kolunda yanan yerlere vuracaksın hep. Tamam devam.
İçeride bir şeyler var. Bu ne lan?
Come on, move it.
Şurada parlayan bir şey var. Para aldım.
Ben giriyorum.
Tamam bu ilk bölümün sonu zaten ya.
Safe house'a gelmişiz.
Aynen.
Ha tamam, aşağıya temizledik mi?
Burada chest var.
Devam. Chest'i açın abi.
Chest açıyorum.
Chest'lerden güzel şeyler çıkıyor.
Oh, ağrı kesici buldum.
Bandaj çıktı. Ağrı kesici çıktı.
Sargı bezi.
Just a scratch.
Nasıl safe house ya?
Find another route.
Holy moly buldum.
Not too bad.
Bakır aldım. Gelin gelin buraya gelsene. Canlarınızı doldurun.
Need to patch this up.
Zaten
Ne yapıyorsun lan orada?
Bunları basıyorlar mı?
bedava can doldurma.
Ne oluyor?
Aa, örümcek adam gibi ağ attı lan.
I'll take it.
Tamam safe house'u açıyorum.
Ben de doldurdum.
Açtım gelin. Tamam. Okey.
İyi de ha. Oğlum Kaan ne olmuş lan sana?
Tamam.
Göt olmuşsun.
Benim her yerim ay her yerim kan içinde.
Ay bana bir şeyler oldu.
Muayyen dönemimdeyim.
Düşmana verilen hasar.
Öldürülen özel parazitli.
Ben hazırım.
Yayının başına gel. Ha dur o başka bir şeyden bahsediyor. Ben kart seçeceğim de bir.
Okey. Ya ben de böyle bir oyunun döndürdüğün zaman mouse'u biraz şey gibi geldi ya. Optimize değil gibi geldi sanki böyle. Tak tuk dönüyormuş
Ayarlara
Optimize de şeyi
gibi.
bak bir.
kapat. Şeyi kapat ya oyun şeyi kapat.
VSync falan.
Bulanıklaştırma var. Ben kapattım onu.
Grafikte mi abi?
Aha.
Hareket bulanıklığı.
Yok seste amına koyayım.
Yok, oynanış da var oğlum. Deniyor. Uygula dedim.
Tamam, baştaki kartlar bir boka yaramıyor.
Aleykümselam.
Tamam, onu anladık.
Yok lan yarıyor.
Yakınlarda bulunan bakırları algılayabilirsin. Bakır bulabilirsin. Ben ekstra bir can alıyorum ya.
Biz girdik bu arada sen bekleniyorsun.
Tamam geldim. Açalım şunu.
Holy moly.
Ha. O şarjör var aga. Ben şarjörü taktım.
Didn't ask you to be here.
Bakayım.
Best you went. The door's clearly marked.
Menzili azaltıyor, tutuşu arttırıyor. Ben de şarjörü aldım.
Bir bok olmadı şarjör.
Yapıyor yapıyor.
25 oldu.
Ben bir kompansatör takacağım.
Tamam hız artıyor bak mesela. Benimki silah doldurma hızı.
Ha şeymiş bu. Tamam.
Tamam.
Tamam, benim her şeyim hazır. Ben devam ki.
Bak şeye de bakalım sonra.
Hızlı şarjör aldım.
Takım geliştirmeleri var mesela. Takım saldırı yuvası falan. Ona da bir ara bakalım. Para biriktirek biraz.
Tamam.
Ben bir sargı bezi alayım aga. Ha, iki sargı bezi. Molotofum var.
Açıyorum kapıyı hazırsanız. Hazır olunca söyleyin ya da.
Bir dakika. Şunu da takalım.
Aa, bu ne lan?
What are you waiting for? An invitation?
Kargalar var galiba.
Yine önce bunları önce bıçak şeylerle, sopalarla.
Evet.
Oraya hiç elleşmeyeceğim.
Looks like you needed some dental work and...
Amına kodum. Çok güzel haz veriyor yalnız oyuna.
Evet, vuruşları çok güzel.
Ah, vuruş hissiyatı tatlı ya.
Ama sopada.
Oğlum sal lan beni.
Loader!
Bir öküz var.
Aha geliyor koca oğlan.
Burada bir molotof.
Ya çek silahı, çek silahı.
Al lan. Uf, çok
Oo, iyi
Helal.
güzel yandı ha.
yaktın ha laps diye.
Harbiden ha.
Something ain't right.
Tamam, bıçağa döndüm şeye. Miliye.
Oy kafa gitti. Allah! Semih Allah! Geliyor.
Allah'ım bu ne?
Oha, bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Az siktir lan, gelme.
Bana gelme.
Dur lan, dur lan, dur. Amına koyayım.
Kalbine sık, kalbine.
Kırıp şeylere vurun, şeylere, parlayan yerlere.
Kırmızıya kırmızıya.
Soft spot. Just need to find
Tamam aurasını. Lan gitti aurası direkt. Gel lan bana. Tamam bana geliyor bu, sıkın.
Agro lan o, ne aurası amına.
Doğru, agro amına koyayım, aura ne?
Bu canavarın bir aurası var vallahi anlatamam size.
<laughs> Biraz
Lan seksi ama ya.
Yatırıp sikesim geliyor.
güzel bir hava veriyor. Bana gelme. Gelme.
Girdi yerin dibine.
Ne oldu?
Yerin dibine girdi.
Biz de girelim.
Utancından yerin... Oraya biz giremiyoruz. Oğlum mermi harcamayın lan. Mermi kolay bulunmuyor.
Bende var ya.
Daha var 300 tane, 200 tane.
Açılıyor mu lan bu kapı? Gelsenize lan orospu çocukları.
Yok yok, buradan buradan.
Gel gel abi.
Şurası bir açılsa bir girseler bize gel tersinden.
Burada yine bir zamazingo var.
Hop. Ne varmış? Allah. Burada bir abi var. Helal.
Güzel. Uy oğlum çok güzel ya. Amına koydum diye vuruyorsun ya böyle.
Yalnız var ya, oyunda ne istiyorum biliyor musun?
See ya!
Slide olması lazımmış oyunda.
Neyi?
Ay.
Evet.
Oğlum kıpkırmızıyız lan.
Sanki vardı o ya. O hepimiz kan revan içindeyiz.
Slide olsa var ya Jack koşarken müthiş olacak da.
Bizim bota bak. Sıfır kan.
Want to get your asses back here.
Bak mesela enerjim mi düştü benim? Yo. Tamam.
Over there.
Patlatma şeyi çok zevkli ya. Aha pompik mermisi.
I'll take this.
He, enerjim bitti. Amına koydum bir dur. Bir şey anlatıyoruz burada.
Friendly fire! What on God's green earth was that?
Paraları es geçmeyelim. 3-5 kuruş demeyelim.
Ay karşıya bak ne güzel duruyorlar Berke abi.
Intel here.
Dur dur, molotof atacağım oraya.
Ben de açacağım.
Oy. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Surprise.
Hey, Mom. Fine, I'm fine.
Ananı sikeyim lan, bana patlattınız.
Just the excitement. That's all.
Amına koyayım. Üstüme ağzıma geldi Ahmet. Allah belanı vermesin.
Keeping that for me.
<laughs>
Bandage is here. Like I needed some
Ben şuradan bir hop ağrı kesici alayım.
Ben bir temizleniyorum. Lan yine gitti benim. Ha, tamam benim ağrı kesici burada.
Doesn't matter right now.
Yok lan benimkiydi o.
Let's concentrate on getting back to Fort Hope.
Kuş.
Kapı açılıyordu beta'da. Burada açılmıyor. Lan ne bağırıyorum yine? Nerede lan bu?
Burada chest varmış. Açınız belki base.
O ne?
cocktail over here.
Ne var?
İlk yardım.
Dikenli tel, malafat,
Need that.
Tamam.
baytap, sargı bezi var. Şunu ben bir saracağım.
Not too bad.
Bilmiyorum, tek tek sıkıyorsun nereye gidiyor ya?
Ağrı kesicimi aldım. Bunlar biraz stacklenseymiş güzel olurmuş ya. 2 ağrı kesici falan.
Evet.
3 bandaj.
Evet.
O belki şey vardır ya, onu hatırlamıyorum.
Perk'ü falan vardır belki.
Alet takımı. Buralarda ne var acaba ya?
Alet takımını başta alıyorsun.
Bıraktın sen evet.
Çok bir şey değil. Çok bir şey değil bu arada onlar ya. Ya yine onlar da tam item veriyor işte böyle silahtır, milahtır.
Ha içeride ne var acaba?
O tarz şeyler. Hoş geldin Buse'cim.
Sniper rifle here.
Sen ateş.
Need to reload.
Arkadaşlar burada mermiler var. Ne yapıyorsun lan?
Şunu alsam, bir de bunu alsam. Buradan da hop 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 mermi alsam. Devam ki.
Açıyorum. AR çıktı.
Yukarıdan bir ses geliyor ama bir dev geliyor. Aha geldi.
Ananı sikeyim burada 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 burada.
Bırak bana, bırak bana amına koy. Aa burada da geldi. Oy oğlum bu silah bayağı iyi oldu bu arada ha. Negev aldım ben. Ben bir tepeye çıkıyorum.
Ha, pompalı çok zevk veriyor ya. Allah ben gidiyorum.
Buraya çıkamıyorum. Geldim geri.
I am so sorry.
Çektim sopayı. Amına senin de. Aha geldi. Oha oha şey geldi.
Allah.
Vuruyorum ona, vuruyorum Negev'le.
Timing is everything.
Amına koyayım.
Oh, I got your attention now.
Öldürdüm ki ben bunu. Tamam çok az kaldı canı.
Reload'dayım.
Straight to hell!
Ölür bu, ölür bu.
Arkasına geçtim.
Vurma vurma vurma.
Allah.
Amına koyayım arkamdan başka bir şey geldi.
Yandım yandım.
Çok yakında, çok yakında.
Öldü öldü öldü.
Tamam.
Aa, yerin dibine gitmedi bu sefer, hayret.
Loot düşseydi lan bari.
Hikayeli mi?
Ha ya.
Aynen hikayeli.
Just a little bit further. Fuck off! Home run, motherfucker!
Bakın motherfucker.
Moving around. I don't have to do this, you know.
Kalan sakatlanmalar 4. Amına atlayacak o Ahmet. Dayı bunları hop.
Cover me!
Not far.
Koy kafaya.
Reload.
There's a passable route over Washington Bridge.
Burada mermi var. İsteyen varsa gelsin.
Sniper ammo.
Doğan'a hoş geldin.
Ne var la orada? Ne mermisi var? Boşa geldik Berke.
I could use that.
He, dur bak şimdi bir dakika bir dakika.
Ben şunu bir kullanayım da bir dakika.
Bombası olan var mı? Amına koyayım geliyor.
Var.
Kaçın.
Incoming!
Lan onu bekletseydin maytap atacaktım.
I'll be fixing it soon. Come on, kid.
Birinin gelişine koydu bu arada ama neyse.
Watch your aim. Bless you, hon.
Yanın lan.
Looks like it needed some dental work anyway.
Hala biri bağırıyor burada ama.
Huh. What do you know?
Güvenli odaya girmeden şu etrafa bir bakın da para mara oluyor.
Arkadaşlar. Aa, para var.
Aynen.
Biri alınca herkese mi geliyor?
Bir de biri... Evet onu diyecektim. Biri para aldığında herkese geliyor. Bak ne bu mesela meydan dayağı.
Ben bir
%75 yakın saldırı hasarı.
pala oynayacağım ya.
Geç şunu ya.
Pala oynayacağım.
Güvenli odaya bak amına koyayım. Birazdan timsah çıkacak evden.
Bayağı güvenli.
What the fuck?
Aşağıda bir şey vardı. Ah, para.
Tamam bu merdivendeymiş. Gel gel.
Orada da bir şey var. Parlıyor.
Aa şey 5 kol orospu çocuğu geldi.
Nerede ya?
Tamam öldü. Merdivenden çıkın abi odaya. Simgecim hoş geldin.
Glad you guys could keep up.
Oyun akıcı bu arada ya. Zevkli, sarıyor bayağı.
Evet. O Left 4 Dead'deki şeyi düzeltmişler. Bazen ya Left 4 Dead'de bir hafiflik vardı, anlatabiliyor muyum? Hani böyle bu ağırlık yok böyle.
Aynen.
Burada hissiyat çok iyi olmuş yani.
Burada o zombi öldürürken gelen hissiyat çok daha zevkli.
Evet.
Oli galiba bize biraz ayak bağ.
<laughs>
<laughs>
Öyle bir tık weak galiba ya.
Evet.